Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün bu videonun konusu daha önceden de size söylemiş olduğum gibi sizlerden gelen demoları seyrediyoruz. Ama bunu sizinle beraber yapıyoruz. Yani bir şeyi iyi yaptıysanız da siz duyuyorsunuz, kötü yaptıysanız da siz duyuyorsunuz. Bugün kendisine teşekkür ediyorum. Emir aramızda. Bu kanal 150-160 abonelerden beridir kanalımızda olan bir arkadaşımız ve günün ilk kurbanı olarak ve serinin ilk kurbanı olarak bu topu tutmayı <laughs> kabul etti kendisi. Emir hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Şimdi önümüzde bir train haritası var. Emir'in oynadığı bir harita. Bu haritayı sıfırdan hep beraber izleyeceğiz. Neler doğru, neler çok daha iyileştirebilir, bunları tek tek beraber kontrol ediyor olacağız. Hazır mıyız?
Hazırız abi.
O zaman pistol round'la başlayabiliriz. Bakalım neler olmuş. T tarafında başlıyor. Ekipmanlara bakıyoruz. Takımda para harcamayanlar var. İki tane. Öncelikle o yanlış. İlk round bütün paraları harcamamız lazımdı. Sen Glock'la armor almışsın. Çok güzel bir entry. Şimdi burada sen bir açıya peekliyorsun. Şu an karşında iki farklı adam var. Bir tanesi solunda, bir tanesi sağında. Ben senin yerinde olsam şöyle yapardım. Buraya kadar çok okey. Ben burada senin yerinde olsam şöyle yapardım. Bu açıya bu şekilde atlayarak çıkmak ya da hızlı bir şekilde buraya açılıp cross'u ortaya koyup bir tanesini flick atıp diğerini beklemek yerine. Şimdi benim elimde Glock var. O yüzden ben ne zaman avantajlıyım? Rakibime yakınsam avantajlıyım. Açıyı bu şeritten değil de ben şöyle peeklerdim. Ya buradan açık göstermektense duvarın dibine girerdim.
Ha, biraz daha yakın bir şekilde doğru.
Buradan çok hızlı bir şekilde Ferrari peek atardım. Ama açılmaya buradan başlamazdım. Biraz daha geriden koşmaya başlardım. Çünkü karakter ilk kımıldadığında bak küçük AD'ler yaptığım zaman ne kadar yavaşım görüyor musun? Yavaş bir şekilde peekliyorsun.
Evet abi.
Yani çok yavaş bir şekilde görüneceğim. Bir rakip uzak mesafede USP ile bana bakıyorsa benim burada çok fazla avantajım yok. O yüzden benim normal standartlarda yapmam gereken şey ya da yapacağım şey buraya kadar gelirim. Karakter bıçakla beraber yürürken 250 birim olabiliyor ya maksimum. Mümkün olduğu kadar hızlı çıkabilmek için yani köşeden koşmaya başlamak yerine biraz daha köşenin arkasından koşmaya başlarım ki onların ekranında sanki çok hızlı bir şekilde soldan sağa doğru ya da sağdan sola doğru kayıyor olarak görüneyim. İlk kill çok güzel bir refleks ama ikincisini burada beklemezdim. Mümkün olduğu kadar dibine girmeye çalışırdım. Hem bir takım arkadaşım var benimle beraber bu açıdan geliyor. Hem de ellerimizde Glock'lar var. Yani çok uzak mesafede HS atsam bile attığım HS çok bir işime yaramayacak. Çünkü 90 hasar verecek, geçecek. Adam hani 10 HP kalacak.
Dink atardık adama.
Aynen öyle. Dink atacaktım. Mecburen adamı tekrardan peeklemek zorunda. Yani o pozisyonu tekrardan fightlamak zorunda kalacaktım. Adamın iki seçeneği var. Ya burada ya burada bir yerde, değil mi? O yüzden mümkün olduğu kadar burada adamı bir kere kontağına almışken burada beklemezdim. Dibine girerdim. Ama mümkün olduğu kadar da yatay hareket ederdim. Yani yılan gibi ileri sola, ileri sağa, ileri sola. Ki adam çıktığı zaman hani sadece ona doğru yakınlaşan ve büyüyen bir hedef olmasın. Ona doğru yakınlaşıp büyüyen ama sürekli hareket eden bir hedef olsun. Mantığım o olurdu.
Oraya kadar çok doğru.
Abi ama
Ya bir de kafan dağılsın diye girdiğim bir maç. Şu an biz senin içgüdülerine bakıyoruz yani.
ya tabii.
Nasıl söyleyeyim?
<laughs> Tamamen kafada alsın diye.
Tamamen bilinçaltına bakıyoruz şu an. Aynen öyle. Ya zaten rekabetçi oyunlarda çok yüksek elolara çıkmak isteyen oyuncularla chill oynayan oyuncuları ayıran tek şey oyuna gösterdikleri dikkat.
Şimdi
Tek fark bu.
burada bir USP-S alıyorum. Çünkü malum almak <laughs> lazım.
Doğru. Güzel hamle. Ama ben senin yerinde USP ile oynuyor olsam bu açıya bu kadar yakın girmezdim. Çünkü avantajlı değilsin artık.
Evet. Evet. Bu bana yazar yani.
Ya ikinizde de aynı silahlar var. Bir de bir tık geri al gene. Şu an mesela yerlere bakarak ilerliyorsun ve açı kontrolü yapmıyorsun.
Hı.
Ivy'nin içindesin. Takım arkadaşın buradan ileriye doğru gidiyor ve adım sesi vererek gidiyor. Ne olabilir? Bir CT burada olabilir. Bir CT burada olabilir. Herhangi bir yerde olabilirler. Ama bir tanesi de burada da olabilir. Yani bir tane adam şurada da olabilir. Burada ben senin yerinde olsam ya bu şekilde açılmak yerine önce kendimi oraya göstermeden burayı bir kontrol ederim. Bak oraya görünmüyorum şu an. Kesinlikle şuraya görünmüyorum. Önce buraya bakarım. Burada bir adam yok. Sonra buraya bakarım. Yavaş yavaş. Açıları temizleyerek.
Acaba
Yani bir yerden bir yere doğru giderken bir yere gitmekle orayı clearlamak arasında farklar var. Şu an şu hareket, şu an ben Ivy'den onsite'a gidiyorum. Bir de şöyle gidiyorsun farkındaysan. Normalde headshot angle'da gitmen lazım.
evet.
Yani herhangi bir şeyin arkasında olabilirler. Pistol round oynuyoruz. Bu bir yere gitmek. Bir yere clearlamak şöyle oluyor. Buraya kadar geldim. Burada iki kill aldık. Sen buradan zaten entry'yi almıştın. Yani buraya doğru açıldın. Şak. Buradakini vurdun. Burada adam olduğunu biliyorsun. Koşuyorsunuz adamın üstüne. Bunu da vurdunuz buralarda bir yerde. E tamam. Burada adam olmadığına %90 kadar emin olabilirsiniz. Ama tedbiri elden bırakmamak lazım. Senin davar önden gidiyor.
Evet.
Bunu saldın. Besa hayvanı yallah çayıra. O zaman sen de bir buraya bakacaksın. Bir buraya bakacaksın. Bir tane daha off angle. Bir tane daha off angle.
Acaba
Herhangi bir takım arkadaşın başka bir rakibe direkt olarak bakmıyorsa, yani direkt kontak yoksa rakipler senin haritanda görünmez.
hı hı.
O yüzden mesela ya ona bakarsan şöyle olması lazım. Ben bıçakla ilerliyorum. 1 ve 2 kalmışım. Eğer arkamda beni bıçaklamak isteyen bir CT olsa radarda görürüm. Pistolümü çekerim. Döner vururum.
Ha,
Hani bakıyor olman lazım. Sen rakibe bakmıyorsan o senin radarında görünmez. Burada da düzeltmeye ihtiyacımız olan daha iyi yapabileceğimiz iki şey var.
anladım.
Bir, kafayı biraz kaldırmak. Her zaman cross'u headshot seviyesinde tutmak. İki, açılara koşmamak, açıları clearlamak. Bu şekilde. Açıları clearlamak için iki farklı yöntem var. Bir tanesi pre-aim, yani önden nişan almak. Örnek veriyorum. Şu açıyı clearlayacağım ya. Bu açıya böyle çıkmam lazım. Ya oraya çıktığımda cross'umun zaten orada olması lazım. Şöyle. Şimdi mesela Ivy'nin CT tarafına bakacağım. Böyle. Mesela ortadaki varillere bakacağım. Böyle. En dibe bakacağım. Böyle. Değil mi? Yavaş clearlamada bu şekilde açılmam lazım. Yani cross'u duvara koyup açıldığımda cross'un zaten orada olması gerekiyor. Eğer açıya geniş koşuyorsam cross'u her zaman rakibin çıkabileceği headshot seviyesinde tutarak bu şekilde ilerlemem gerekiyor.
Yani cross'un duvarda olmaması lazım. Cross'u benim çıktığım zaman ya da herhangi bir açı değiştirdiğimde adam burada off angle'da bekliyor olabilir. O yüzden şöyle çıkmam sıkıntı. Adam burada kalacak, değil mi? Ben bu açıyı şöyle gösterdiğim zaman belki site arkasında birini bekliyorum ama adam şurada pusuyor da olabilir. O yüzden buradaki açıyı clearlarken artık bu şekilde clearlamam gerekiyor. Yani koşuyorsam, çok hızlı bir şekilde hareket ediyorsam clear'ım şöyle görünmeli. Yani cross'um duvarın arkasında değil, adamların aynen.
Bu opener yani işte.
Adamların çıkabileceği yerde olması lazım artık. Herhangi bir kontak yoksa bu peek'in öncesinde o zaman böyle. Bu şekilde. Duvardan yavaş yavaş etap etap. Ne kadar duvara yakından peeklersem o kadar da avantajlı oluyorum. Ama adam vardı, vurdum. Artık böyle koşmam gerekiyor. Bu şekilde. Şuraya doğru cross koyuyorsun mesela. Böyle tutmak mantıklı değil, değil mi? Çünkü adam buradan çıktıktan sonra rakip sağında kalacak. Dolayısıyla biraz sağda bekletiyoruz ya biz cross'umuzu. O yüzden hep bu açıyla hareket ediyoruz.
Evet abi.
Bu. Ya adam birazdan burada olabilirler. Adam birazdan şurada olabilir, şurada olabilir, şurada olabilir, burada olabilir, böyle olabilir. Yani şundan ziyade artık böyle cross koymaktansa artık böyle cross koyuyoruz. Böyle. Tedbiri elden bırakmıyoruz.
Anladım abi.
Hani nerede olabilirle alakalı bu şekilde gezmemiz gerekiyor. Tekrardan dönelim demoya. Bu wide swing de çok gereksiz.
Burası.
Niye gereksiz? Burada durdur abi. Şimdi mini haritadan bakıyorum. Bomba zaten trenin arkasında. Bir tane adam Ivy'de, diğer T oyuncusu da aşağıdan lurk atıyor adamlara. Buraya kadar okey miyiz?
Okeyiz.
Ben senin yerinde olsam gider şu şey tarafına yatardım. Eskiden Heaven'a çıkan merdiven tarafına yatardım. Elimde de Glock olurdu. Hem 20 mermim olurdu hem bu mesafeden rahat rahat headshot atardın. Bak adam bombayı kuruyor. Bir tane eleman elektrik arkasında pop dog girişinde bekliyor. Diğeri zaten lurk'te. 4 ve 2'siniz. Hiç gerek yoktu senin adamlara overpeek almana. Ama şunun gayet farkındayız arkadaşlar. Bu oyun tryhard bir oyun değil. Şu an sadece Emir'in bilinç altında verdiği kararların ne kadar doğru ve ne kadar iyileştirilebilir olduğuna bakıyoruz.
Sonra ben neredeyim?
Pistolü aldınız.
Ben
İkinci buy'da bakalım 3700'ün var. Burada half buy yapman gerekiyor. Tam olarak tahmin ettiğim şey geldi.
bakalım ne almışım.
Güzel.
İki tane de flash almışım. Niye almışım ben de bilmiyorum.
Tamam, hiç problem değil.
Ha, niye almış olabilirim? Çünkü <laughs> burada smoke falan bilmiyorum. Smoke'tur şeydir. Tamamen peeklemek için almış olabilirim.
O kadar video yaptık. O kadar video yaptık. İhtiyacınız olan bütün smoke'lar ve flashlar diye. O kadar video yaptık.
Abi
150 aboneden beridir buradasın.
train'e hiç bakmadım ya. Diğer bütün hepsine baktım da train'e maalesef
Ödev. Train videosu izlenecek. Ödev. Hadi bakalım.
<laughs> ödevimizi aldık.
Devam.
Şimdi devam edelim.
Bu flash hiç fena bir flash değil ama bazı açıları kör etmez. Bakalım nasıl çalışıyor.
Senin adamlardan bir tanesi demin kör oldu.
<laughs>
Ya ilk attığın flash'a senin takımın önden koşan bir tanesi ve elini bir kaldırdı böyle.
Evet.
Çok güzel ilerliyorsun ama durdur. Küme halinde ilerlemişsiniz. Yani takım arkadaşın nereye gittiyse o arkandaki AK'li var ya. O nereye gittiyse orayı almışsın. Ben senin yerinde olsam elimde SMG varken zaten kaybedecek çok fazla bir şeyim yok. Bak farkındaysan Ivy'de iki tane oyuncu var şu an. Mini haritaya baktığın zaman şu o mouse'la gösterdiğin yer şu an. Tam olarak haritanın sana göre olan sağ üst kısmı şurası. Bir tane adam backtrain'de elinde de pompalıyla bekliyor zaten.
Hı hı.
Diğeri de Ivy tarafından açılmış. Senin oradan oynayan hiç oyuncun yok. O yüzden ben senin yerinde olsam eşit dağılırdım. Bu tamamen şahsi düşünce. Yani bu kişiden kişiye göre değişir. Bunun bir doğrusu yanlışı yoktur. Sadece daha fazla harita kontrolü sizin işinizi kolaylaştırır. En azından baktığın açılarda yani bir taneniz mesela Ivy'den gelseniz post plant'ta şunu söyleyeceksin. En azından yeşilden gelen oyuncu yok. Yani ya Connector'dan gelecekler ya Pop Dog'dan gelecekler ya da Pop Dog'dan açılıp T-Base'den gelecekler diyebilirsin. Ben olsam Ivy'ye giderdim. Orta menzilli bir fight tutardım. Sende Mac'ten var. Adamlar da çok yüksek ihtimalle force. Yani ya pistollerini upgradeleyecekler ya da gidip MP9 alacaklar. İşte salak salak bir şeyler alacaklar. Bak bir tanesini Negev almış mesela. Ne alaka? Ne alaka yani? Ve bak bir saniye, Negev alan oyuncuyu bulsana.
Hakikaten ne alaka ya?
Negev'i nereye almış? O da çok önemli. Bak al işte. Negev'i gidip BRH'a almış. Negev halat gibi mermi atıyor, doğru mu? Burada durdur mesela.
Doğru abi.
Bak şimdi. CT'de Negev'in tek bir kullanılabilecek alanı var. CT başladı, round start. Bu tarafa doğru koşuyorsun. Elinde bıçak var. Hiçbir şey yapmıyorsun. Koşuyorsun. Köşelerden atlayarak momentum alıp dönüyorsun. Buradan atlarken Negev'i değiştiriyorsun. Bu. Negev'le maksimum bunu yapabilirsin.
Ha.
Ya da
Aslında mantıklıymış o da abi Rush için ya.
durdun. Çünkü A main'den patlayabilirler. Yani çok yüksek ihtimalle A main patlayacaklar. Adamlar round'u kazanmış. Adamların elinde AK olabilir.
Evet.
AK varsa ben uzak mesafe duel seçeceğim. Niye? Karşımda ya MP9 var ya Scout var. Hani HS atamadığı sürece zaten ben hayattayım ve ben avantajlıyım. Ya da işte pistol upgrade'leri, cart curt var. Çok bir şey beklemiyorsun. O yüzden Negev'in varsa nereden çıkılıyorsa oraya spam atacaksın. Kalktın, geldin. Buradan bir kere atlaman yeterli. Buradan döndün, geldin. Burada Negev'i eline aldın, bu.
At oraya bir tane de smoke'unu. Tara. Flash geldiği anda tara.
Ya buraya ya artık senin 4 tane de takım arkadaşın var. Onlar artık eşek başı değilse bir tanesinin de gelip şunu atması lazım. Bir tanesinin senin arkandan koşarken şunu atması lazım falan yani. Bir şeyler yapmaları gerekiyor. Ya da şunu atması lazım en basit. Bazen buradan da içeriye nade gönderiyorlar. Bunlardan da kullanılabilir. Bir şey yapması lazım. Senin elinde Negev varsa sen sadece koşacakları yeri tutacaksın. Senin başka bir görevin yok Negev'le. Bak şimdi.
Diyeceğim.
Flashlarına da tekrardan dönelim. Tek tek bütün konuyu eleştirelim biraz.
Ya zaten yüz karası ya.
Şöyle bir flash. Şöyle bir flash. Attım. Şimdi sen o flash'ı attığında buradan senin adamı çıkıyor ya. Bak senin adamı kör oldu.
<laughs> Evet.
Yani buradayken yakalanıyor o flash'a. Gitti senin dayı.
Hem de kör de diyor ha. Şeyde değil yani. Öyle hemen yanıp sönmüyor. Biraz duruyor yani.
Yok güzel. Yani bir saniyesini çalıyor. Odağını dağıtır. Yani bu flash gelse geldi böyle. Ya buraya gitmek yerine buradaki timingini kaybedip burada saklanmayı tercih edebilir. O yüzden bu herifin spawn'ı çöp oldu şu an. O yüzden o flashların en güzeli buraya geliyorsun. Buraya nişan alıyorsun. Şuradaki kutunun ortasına doğru jump throw atıyorsun. Bak bu flash şuradaki çıkıntının üstünde patlar. Şuranın üstünde patlar. O yüzden senin burada takım arkadaşın varmış. Bak 5-10 tane gönderdim. Gördün mü? Gayet safe.
O daha güzelmiş, evet.
CT'lere ne oluyor? Gel ona bakalım. Burada bir CT var mesela. Hop.
Tepki verebiliyor mu? Yok. Tepki de veremiyor doğru düzgün.
Burada bir CT var. Geldi buraya kadar. Bay bay. Mesela burada bekliyordu. Tam ayak seslerini duydu. Açıldı. Hop kör. Burada bir tane CT var diyelim. Bu şekilde bekliyor. Bu vatandaş da gitti. Yani burada kullanılabilecek en güzel God Flash bu ve şu an metada bu var. Herkes bunu kullanıyor. Buraya geliyorsun. Platformda bekleyen dayının üstündeki çatının ucundan kendini hizalıyorsun. Elektrik kutusunun üstüne tam ortasına nişan alıyorsun, jump throw. Ya yanlış atsan da doğru giden bir flash. Bam diye o çatı çıkıntısının üstünde patlıyor. Buraya bakan kim varsa kör arkadaşlar. Yani bir tek burayı çok etkilemiyor. Öyle aham şaham etkilemediği tek açı burası. Bu da çok uzak diye yani. Buraya da normal. Ayrıca buraya da smoke atmanız lazım. Onu da gösterdim. Gidin videoyu izleyin. Ha ben senin yerinde olsam buraya gelirim. Burayı en dibine kadar clearlarım. Artık bu noktada biri yoktur diye tahmin ederim. Burayı clearlamaya başlarım. Varsa da yapacak bir şey yok. Burası 50-50 bir yer. Yani burayı ortadan ikiye bölüyorsun. Burası %50, burası %50. Daha yoğun olarak burada kamplarlar. Çünkü buradan daha fazla açısı var. Gelir Deagle'la buradan bakar. Ya da ne bileyim SMG ile gelir buradan koşar. O yüzden ben başlangıçta ikinci roundda rakiplerin burada olmasını değil burada olmasını beklerim. Ama Elo'dan Elo'ya göre değişiyor. Dolayısıyla o kumar sizde. Ya buradan gelip buraya doğru açılıp buradaki CT oyuncusuna vurulduğunuz zaman abi ben <laughs> vuruldum demeyin bana. Ya bana sövmeyin, anladın mı?
Evet.
Ya buraya girersin ya buraya girersin. İkisinden biri ama orada bir decision making, yani bir karar vermeniz gerekiyor. Ben olsam burayı clearlamak yerine burayı clearlarım. Çünkü hiçbir CT oyuncusu maalesef train'de gelip buradan rotasyon almıyor. Herkes rotasyonu buradan almaya çalışıyor. Z'den almaya çalışıyor. Dolayısıyla zaten buraya bakan bir AK oyuncusu olduğu için şimdi videoda da göreceksiniz, adam buradan geliyor direkt. Daha yakın kontak çünkü ki hatadır. Normalde buradan rotasyon alınması gerekiyor çünkü daha safe. Sen buradan rotasyon alacaksın sıcak CT oyuncusu olarak. Senin en uzaktaki takım arkadaşın, atıyorum burada duran bir adam varsa onun buradan rotasyon alması gerekiyor ki bu adam buraya geldiğinde sen de timingde buraya gelebil. İki takım arkadaşına iki kişi aynı anda birbirinizi gösterin. Yani ben buradan geldim solo öldüm. İşte atıyorum Emir buradan geldi solo öldü. Biz yoluna gittik yani. Hiçbir ehemmiyeti yok ikimizin de buradan ayrı ayrı ölmesinin. Ama sen buradan çıktığın an ben buradan çıkıyorumdur. Bir tanesi der ki Z'de adam var. Diğeri der ki hayır Ivy'de adam var.
Mantık bu. Mesela burada CT oyuncusu olduğunu biliyorum. Ben T oyuncusuyum. Ben burada yatıyorum. Diyorum ki kankacığım elektriğe baksana adam var diyorum. Sen de buradasın, tamam mı? Sen buradan açılıyorsun. Ben buradan açılıyorum. O adam birimizi vurursa diğerimiz de kalkıp onun trade'ini alıyor. Bu kadar basit.
Ha. Şimdi ben bunun üstüne rushlıyorum sağdan. Sonra ben bunu vuruyorum. Deagle'ını alıyorum.
Pistol upgrade okey bir fikir. Ben burada aranmazdım. Daha fevri oynardım. Çünkü artık senin yani burada bir adam olduğunu biliyorlar. Demin bilmiyordun. Şimdi mesela daha yavaş oynuyorsun. Adamlar orada olduğunu biliyor. Bir de arkanı dönmüşsün. Abo ne oluyor burada? Bu ne?
Yapma İsmet.
Tıklatacağım sana Agüero'yla. <laughs>
Olur. Tıklat.
Uf ya. Ben evet, böyle bir şey başıma geldi.
Abo bir de Serdar olmuşsun.
<laughs>
Eyvahlar olsun. Tamam hadi bunu görmezden geliyorum.
Vallahi.
Ama burada dediğim gibi hani çok üstüne çalışmayacağız, fokuslanmayacağız.
Evet.
Adamlar senin yerini bilmiyordu. Açıyı tutman çok okey. Ama adamlar seni öğrendikten sonra artık pozisyon değiştirmen lazım. Ya daha hızlı oynaman lazım ya da tekrardan site'e gelip seni duymayacakları, seni bilmedikleri bir info pozisyonuna geçmen lazım. Ya of. <laughs> Bu devam ediyor bu flash değil mi?
Maalesef herhalde.
Cross placement biraz kötü. Bir saniye geri alsana. Burada açı kontrolünde mesela ilk bakman gereken yer senin önce CT main. Burada çok puan kırmayacağım. Puan kırmama sebebim de şu. Sen oradan peekleyen ilk oyuncu değilsin. Eğer buradan açılan ilk oyuncu sen olsaydın bakman gereken ilk yer şurası senin. Yani ilk yer burası, sonra burası. Yani burayı şöyle açılıyorsun.
Abi normalde
1, 2. Bir de bak şuraya doğru da değil.
o dediğini
Burada durur herif. Ya ben CT olsam elimde ne bileyim AWP olsa bir şey olsa ben gelip burada beklemem.
tabii.
Çok açıktayım çünkü. Ben gelirim kendimi şu konteynerin şurasına sıkıştırırım, burada beklerim. Bak yeteri kadar görüyorum buradan. Yani sen açıldığında zaten çok açılmış olacaksın.
Oha.
Anladın mı mantığı? Burada dururum.
Vurur.
O yüzden senin ilk bakman gereken yer burası.
Estağfurullah abi.
İkincisi de şurası. Şu. Şu ikisinin arası.
Büyük ihtimalle niye oraya rahat çıktım abi biliyor musun?
Ya bu adam çıktı.
Önümdeki bir tane oyuncu vardı ya.
Aynen bu böyle geziyor ve zaten vurulmadı diye çıkmışsındır.
Evet.
Ama şunu düşün her zaman. Şimdi buraya ilk gelmesi gereken adam buraya gelmezse, diyelim ki ben buraya en yakın spawn'ı aldım. Elimde de AWP var. Buradayım. Ama ben kalkıp Ivy'ye bakmayı tercih ettim. Ben geldim buradan buraya bakıyorum. Yani şöyle cross koydum mesela. Buraya da ikinci adam geldi. İkinci adam sana denk gelir. Yani ikinci adam buraya gelip cross'u aldığında gene çok düşük bir ihtimalle bu adam seni vurur. Çünkü bu sefer de şöyle bir senaryo olacak. Kelebek etkisidir bu. Buraya çıkan ilk adam hiçbir şey görmediyse artık buraya doğru gelecek. Burada da hiçbir şey görmüyorsa buraya bakacak ya. Bu adamı gafil avlayacak zaten. Bu adam buraya bakıyor olacak. Buradaki adam da buraya bakıyor olacak. Değil mi? Düz matematik.
Yani vursa bile trade'e alınmış olur ama ya.
Aynen öyle. En kötü trade'in alır. Ama mantık senin burada boş yere ölmemen. Bunu da sevdim. Bak rakip ki kendi takımının envanter kontrolünü yapmanı da sevdim. Ama rakibine dönmek zorunda değilsin. Yukarı bak.
Baktım abi.
Kimde ne para var ne var hepsi görünüyor.
Direkt buradan inceleyebilirsin. Kendini buna alıştır. Hangi takım arkadaşının kaç parası var? Kimde zırh var? Kimde Kevlar helmet var? Hepsini görüyorsun. Bombanın hangi renkte olduğunu görüyorsun. Kendinizi üst tarafa alıştırmak size biraz daha vakit kazandırır arkadaşlar. Misal round başındasınız, herhangi bir envanter değişikliği yapmak istiyorsunuz. Takım arkadaşlarınıza tek tek bakıp o 15 saniyenin kıymetli vaktinizin 5 saniyesini buna ayırmak yerine kalkıp direkt önünüz dönükken buy menüdesiniz. Burada zaten görünüyor. Bir de bak, ben mavi renkli oyuncuyum şu an. Bende flash var, smoke var, nade var, molotov var. Bunlar görünüyor. Yere silah atılırsa buradan alabilirsiniz. Buradan tercih edebiliyorsunuz. Kimde hangi silah var, kimde Kevlar helmet var, bunların hepsi canlı bir şekilde görünür. Kimde Zeus var o bile görünüyor. O yüzden hani takım arkadaşlarınızın üstüne tek tek ha bunda bu var, bunda bu var gibi bir alışkanlık evet çok güzel ama size vakit kaybettirir. Onu yapmak yerine direkt üst taraftaki şurada yazan info board'u takip edip buradakini gayet rahat bir şekilde okuma alışkanlığı edinebilirsiniz. Round'a başladığınız zaman da en azından mini haritaya bakıp kimin spawn'ı nereye daha yakın, hangi oyunu kurmalıyız buna odaklanabilirsiniz. Döndüm. Başlat baba. Görelim şu dillere destan flash'ı bir kere daha. Bak çok paran var. Ne bir molotof almışsın ne bir smoke almışsın. Bu kadar fazla paranız varken utility almaktan çekinmeyin arkadaşlar. Ya hepinizin çok parası var, anladın mı?
Neyse.
Ekonomi gıcır gıcır. Ama bak 5 stack olmuşsunuz. Hepiniz gürül gürül ne diyorsunuz? Çıkış smoke'larınızı öğrenmek gerekiyor arkadaşlar. Her haritada bak ne olur benim izlenme sayım artsın diye değil, TRCS gelişsin diye. Benim kanaldan da izlemek zorunda değilsiniz. Sizden rica ediyorum. Sadece bütün haritalardaki çıkış smoke'larını gerçekten öğrenin. En azından iki tanesini bilseniz her haritada yeterli. Yani Mirage'dayken Connector Window, bunları öğrenin. Tren oynarken bu iki trenin arasına bir tane de CT main tarafına smoke atmayı öğrenin. Bir tane Z'ye atmayı öğrenin. Ne bileyim Anubis oynarken bir tane Temple'a atmayı, bir tane de Connector'a atmayı öğrenin. Yani bunlar çok basit şeyler. 5 dakikada öğreneceğiniz, bir haritada 5 kere atsanız sonsuza kadar aklınızda kalacak şeyler. O yüzden bunları öğrenin. Bak şimdi mesela iki tane smoke var. Geri gel o CT'nin olduğu yere. Bak gördün mü? Adam hiçbir görmüyor. Herifin hiçbir haberi yok şu an.
Evet.
O yüzden bu iki smoke, yani şu an sağ taraftaki değil, özellikle sol taraftaki, yani elektriğe atılan ya da Pop Dog'un önüne atılan, yani bu tarafa değil de şu tarafa atılan bir smoke var. Ben göstermiştim bunu videolarda, dönüp bakabilirsiniz. Bir tane de bu aşağı tarafa atılan smoke'lar. İki tanesini kullansanız bütün T tarafı haritanın bu komple burada gördüğünüz alana erişim sağlıyorsunuz. Emir sanki ben kullanıyormuşum gibi hareket ediyor ha. Yemin ediyorum sana şu an beyinler senkronize çalışıyor kanka. Başka bir şey yok.
Yani zaten burayı gösterdik.
Boncuk gibiyiz. Gel hemen özet geçiyoruz sana.
Evet.
Şimdi bunun üzerinden senin yaptığın pratiklerle en kötü ihtimalle sen 2 level'dan kalkıp bunlara çalışıp özen gösterirsen minimum minimum 7 level'a çıkarsın.
Geldik abi.
Minimum. Maksimumda 8-9'u görürsün.
Birçok kişi de birçok şey öğrenecektir. Aa, ben de bunlara dikkat etmiyordum, daha fazla dikkat etmem gerekiyor demek ki diyecekleri çok fazla detay var. Şimdi detay 1. Takım arkadaşlarımıza tek tek bakmak yerine üstteki paneli kullanabiliriz. Oyundaki arayüzleri boş yere yapmıyorlar sevgili dostlar. 2. Giriyoruz herhangi bir YouTube kanalına. Benim YouTube kanalım da olabilir, başkasının YouTube kanalı da olabilir. Oyun içi kullanmak istediğiniz utility'leri güzelce öğreniyoruz. Takım arkadaşlarınıza faydalı, rakip takıma zararlı olan utility'leri kullanıyoruz. Ezbere utility kullanmak bazı durumlarda her ne kadar çoğunlukla avantaj sağlasa da bazı kritik durumlarda takımınıza dezavantaj sağlar.
Evet.
Kötü hissettirir insana, elo kaybettirir, yapmayın. 3. Herhangi bir açıyı peeklerken eğer rakibin infosu sizde varsa ve sizin infonuz rakipte yoksa ya da rakibin orada olduğunu tahmin ediyorsanız pre-aim, yani önceden aim alarak bu şekilde tek tek açılıyoruz. Küçük küçük. Yani şu an crosshair placement'ı düzgün yapamadım ama deminki mantığı anladınız. Buraya bakıyorsun, geliyorsun, buraya bakıyorsun. Yok, buraya baktın, buraya baktın. Buraya kendini göstermiyorsun ama yakından bakıyorsun buraya. Buraya baktın, buraya baktın, varillere baktın, buraya baktın, buraya baktın. Sonra buraya baktın, böyle, böyle. Küçük küçük açılıyoruz, tamam mı? Bunun haricinde minimap'e düzgün bakıyoruz. Özellikle round'da bir kill olduğu zaman. Yani geldim ben buradan kill'i aldım. Burada adam vardı, öldürdüm bunu. Ne oldu? Burada eşek gibi yazdı. Sen de buradasın. Durum 2 ve 2. Bir tane adamın sen şu an minimap'te şurada olduğunu biliyor olman lazım. Bitti. 2 kere 2 4. Harita kontrolü almaya başlayacaksınız. Aynı yere kümelenmeyeceksiniz. Ne zaman kümelenirsin? T tarafında rush B dedim mesela. Geldin hep beraber buradan 5 stack koşuyorsunuz. Ya da retake oynuyorsun. Bu adam açıldığında sen de aynı anda buradan çıkmış olacaksın ki iki farklı T oyuncusunu aynı anda karşılayabilin diye. Aynı şekilde diğer haritalarda da öyle. Mirage'da mesela rampadaki oyuncu açıldığı zaman apartmanlardaki oyuncunun da açılması gerekiyor. Aynı zamanda Connector'daki oyuncunun da aynı anda çıkması gerekiyor ki T tarafı desin ki abi ne oluyor? Ya da aynı şekilde siz site'e execute alıyorsanız CT tarafının şunu söylemesi lazım. Her yerden geliyorlar. Yani bunu söyletmeniz gerekiyor. Dolayısıyla yakın olduğunuz yerden aynı anda değil, farklı konumlardan aynı anda çıkmanız gerekiyor. Başka da ödevimiz yok. Sprey çalışmana gerek yok. Spreylerinin çoğu gayet güzel. Sana ödev pre-aim. Aynı bu şekilde boş bir haritada gezerek açı kontrolü, pre-fire oynayabilirsin.
Özellikle train'de.
Herhangi zayıf olduğun bir haritada, zayıf olduğunu düşündüğün ya da geliştirmek istediğin herhangi bir haritada. İlla zayıf olduğunu düşünmek zorunda değilsin. Çok iyi olduğunu düşündüğün bir haritada da daha iyi olabilmek için de bunu yapabilirsin. Pre-aim yapıyorsun baba. Sonra clear çalışıyoruz, yani şu mevzuyu çalışıyoruz. Böyle bu şekilde. Yani şu değil. Böyle duvardan crosshair kaydırarak açılmak değil. Crosshair'ımız adamların çıkabileceği yerdeyken koşturmak. Utility çalışıyoruz. Bir de map okumayı biraz daha geliştiriyoruz. Bu kadar. Başka hiçbir eksiğin yok. Bunlar seni alır 2 level'dan, altını çizerek söylüyorum. En kötü ihtimalle 6-7 level'a çıkarır. Yani bir hafta iki haftalık bir sürede bunu başarırsın. Şu an focus olmamız gereken şeyler yere bakmadan harita içinde koşmak, peek atmakla açı clearlamanın arasındaki farkı anlamak ve doğru utility kullanmak.
Teşekkür ederim abi.
Bunları çözdüğümüz zaman seni biraz daha yaklaştıracağız 10 level'a.
Sevgili dostlar, demo analizimiz aynen bu şekilde. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Umarım siz de kendinize bir şeyler katmışsınızdır. Çünkü inanıyorum ki Emir bu söylediklerimi uyguladıktan sonra en kötü ihtimalle ya bak en kötü ihtimalle 4 level atlayacaktır bu adam. 6'ya ya da 7'ye gelecektir. İlerleyen süreçte 2 hafta içerisinde YouTube'daki postlar kısmından şu anki Faceit profilini ve 2 hafta sonraki Faceit profilini de paylaşıyor oluruz. Siz aradaki farkı karşılaştırırsınız. Bakalım ne kadarını öğrenmiş, ne kadarını öğrenmemiş. Bir sonraki bölümlerden bir tanesinde de tekrardan Emir'i konuk olarak alırız. Onun bu yapmış olduğu rutinden sonra ne kadar farklılıklar var, ne kadar gözle görülür değişiklik var. Hem bu demo üzerindeki referansları karşılaştırırız, hem yeni demo üzerindeki referansları karşılaştırırız. Beğendiyseniz aşağıya bir beğeni bırakmayı unutmayın. Sizlere çok kıymet veriyoruz. Siz de lütfen kendinize aynı kıymeti gösterin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.